Haftaya gidip hemen evlenelim mi?
Haftaya mı?
Evet. Ben seni ailenden asla uzaklaştırmak istemiyorum. İnan bana. Onlara neden yakın kalmak istediğini bugün çok iyi anladım çünkü. Ama bu nişanlılık çok uzadı bence. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi yılbaşına evli mi gireceğiz biz?
Evet.
Yani kendi yılbaşı ağacımızı mı kuracağız?
Evet.
O zaman evet, evlenelim. Oley be! Oley, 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 oley!
Tebrik ederim kardeşim.
Sağ ol.
Gel buraya gel.
Soyadımızı da alabilirsin. O zaman tam girmiş olursun aileye.
Bence o kadarına gerek yok baba.
Gel öp bakayım damat.
Öpeyim Hikmet amca.
Ben babamın bile elini hiç öpmem. Öpemem yani. Ama o bilir benim onu ne kadar çok sevdiğimi. Tanır yani beni. Ve babamın elini bir gün öpebilmek için Allah'a her gün dua ettiğimi babam bilir yani beni.
Ne oldu Gülben?
Ver baba, elini öpeceğim.
Ne? Ama sen nasıl? Benim elimi silmem lazım. Safiye, sabunlu bir mendil falan bir şey var mı oralarda?
Gerek yok baba. Senin elin her şeyden daha temiz benim için.
Ben size biraz piyano çalayım. İçimden geldi.